Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir Doğan videosuyla gene karşınızdayız. Kerem kardeşimize aldığımız 95 model iki parça boyalı Doğan S'imizin yapım aşamasına başladık. Aracımızı Selex modeli yapacağız. Şu an Ümraniye'den yola çıktık. Esenyurt'a doğru gidiyoruz. Orijinal teneke jant ve kapaklarımızı 5 kol janta takaslayacağız ve 45 yanak lastiklerimizi sipariş verdik. Gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra 45 yanak lastiklerin üstüne 5 kolları takacağız. Güzel bir proje olacak. Ufaktan yapmaya başladık. Yapım aşamaları part part video video gelecek. Hala yoldayız.
Mola verdik arkadaşlar.
İyi bir şekilde trafik var. Bir pilot değişikliği yaptık.
Dinlenme tesisinde Okan Kır pilotajımız, Okan Kır co-pilot yani amına
Uçak Savar Okan Kır direksiyona geçti. Özledim ben bu işleri dedi. Hastayım ben bu işi dedi.
Belki bir gün. Belki bir gün yeniden.
Arkadaş Doğan Selex 1.6 yağ aracıyla 1200 km yol yapan arkadaş.
Osmaniye, İstanbul, İstanbul, Osmaniye.
O yüzden trafiklerde onu tercih ediyoruz.
aynen.
Yorulmayan güç.
Dayanıklı sol ayağıyla.
Yaşlı kurt. <laughs>
Güçlendirilmiş sol ayak.
Sakin.
Okan ama şimdi yapma da kardeşim,
Sakin. Ben
<laughs>
yapma da ya, Allah canımı
ya adam
<laughs>
aldın ha burada 10 dakikada ya.
Okan arkadaşımız Corsa alışından dolayı Doğan'ı unutmuş galiba.
bronz baskı baltaya alışkınım kanka, biliyorsunuz.
Evet, dekorunu yaptı her zamanki gibi.
Bizimkinde saç var.
<laughs> Dekorunu yaptı her zamanki gibi.
Demir parçası.
Demir demire sürtüyor. Moruk ayarlı da. Arabayı Selex görünümlü yapacağız arkadaşlar.
5 kol 45 yanak kısa travers.
5 kol 45 yanak. 45 yanak.
Maç bir yerde.
Marşpiyel değecek, marşpiyel. Tampon değdirenlere gelsin diyeceğim.
Evet.
Traversimiz için de tekrar Semih Acar Works'e gideceğiz.
Evet. Bana da çok teklifte bulunuyorlar kısa travers için ama
Kardeşim kısa travers candır. Yani kabul et veya etme.
kabul etmiyorum. Ben arabamın orasını, orasını burasını kestirip biçtiremem kardeşim.
Ben yaptırdıktan sonra diyeceksin ki moruk gidelim.
Abi.
Gidelim.
Gidelim.
Haydi.
Haydi.
Sonunda geldik.
Vay be, lastikçiye bakalım.
Trafikten.
Oğlum lastikçiye bak.
Lastikçiye baksana.
Takas edeceğimiz araç da önde.
Atmosferik araç mavi duman atıyor.
Lastikçiye bak, lastikçiye.
Kerem Durmuş.
Akşam arabayı eve götürüyor malzemeleri.
Evet. Jantlarımız bunlar.
Nereye?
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 Islanmış ıslanmış.
<laughs>
Ben de yok gördüm oraya buraya.
Kanka.
Ne diyorsun Mert?
Kardeşimiz görmüş beğenmiş. Bize de Allah'ın emriyle almak düşer.
Kerem ne diyorsun?
Burnu çekmeyi de çok şöyle yakından.
Dur dur yandır yandır.
Evet geldik. Nereye geldik?
Orijinal.
Tekirdağ'a geldik.
Darbeli ayağı çek.
Berke kardeşime selamlar.
3 saat sonunda.
Berke'ye uğrayamayacağız bugün.
Darbeli ayağı çek. Fabrika çıkışları bozuldu. Vegesler iptal.
Berke'ye uğrayamayacağız bugün.
Mert'i bir yandan çekmek lazım <laughs> artık.
Vegesler iptal.
Değişim işlemi başladı. Yandan dur sen yandan dur. Bir yandan dur.
Yanlar olmaz. Yanlar olmaz. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bu taraf takıldı. Bu da diğer araçta.
Yaya oturmadı değil. Bunlar 14. Onlar seni kapatan.
Aa doğru lan, araba doğru.
Abinin araba
Bu taraf da söküldü.
Oğlum baltalar bitmiş amına.
bitik mi?
Ha.
Bende var, vereyim sana.
Ne oldu Kerem?
Bende var kardeşim.
Kardeşim.
Orijinal Opar.
Berk kardeşimden orijinal opar.
Hayırlı olsun Kerem kardeşime.
Baltalarımız hayırlı olsun. Arabamızı güzel bir görüntü yakaladık.
Peki gel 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 detayı çek.
Ve yağmur soğuk.
Jantlarımızı değiştirdik. Şimdi Ümraniye'ye doğru geri dönüyoruz. Yürü be!
Araba ölüyor ölüyor, gitmiyorum diyor, yapma diyor.
Neresi?
Hepsini be! Avcı 34.
Hadi.
Yolda tutulan bir kartal deneme talebi yaptık. Tabi avcının peşine gelemedi. Ayağını da başlar.
Parçala onu!
Kaybeder Ankara'da geldi zaten.
Yürü be! Peugeot'un göte ver, Peugeot'un göte ver, Peugeot'un göte ver.
Ya ben ciddi.
La ver ver onun amına. Geç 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 geç. Bir daha bir daha bir daha ha.
Tamponda sökük ya moruk. Tam atmosferik havası ha. Yavaş.
Esme Kerem.
Esmiyorsa estiririz. Estiririz. Es, es. Sonu yakala bak, nefese yakala. Es. Ne efendim? Sen kimsin sen? Ha?
Jantımızı değiştirdik. Ümraniye'ye geldik. Lastiklerimizi değiştirmeye geldik. 45 yanak lastikler takılacak.
Göte bak göte.
Korktun sanki ya. Ha sen korkaksın. Lastikler takılmaya başladı. Önlere takıldı.